Evet arkadaşlar. iki bin yirmi beşin ilk karını dün görmüştük zaten. Bugün de görüyoruz. Telefona da geliyor. Çaktırmayın. Şöyle birazcık dolaştırayım sizlere. Ulan iki bin yirmi beşte bile yapmıştık zaten böyle bir olayı. <clears throat> Kısa bir vlog halinde. YouTube kanalı için, hatta Instagram Reels'ları için de atabilirim. Acayip bu sefer kar yağıyor. Bilginiz olsun. Telefondan çekim yapıyorum. İnanılmaz derecede telefona da şey geliyor. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle gösterebilirsem. Telefona da inanılmaz derecede kar gelecek ama şöyle göstereyim ben sizlere. <clears throat> Durumlar böyle. Aslında yukarı çıkıp da gelmek de lazım. Yani nasıl bir yer olduğunu gösteriyoruz işte. Şöyle bir şekilde. Ya herkes Instagram'a atıyor. Ben de YouTube'a atayım dedim. Bakalım nasıl olacak bu sefer. Anasını avradını. Telefona olmadık karlar geliyor ya. Neyse telefonu temizleriz, sıkıntı yok da. İşte inanılmaz kar. Bir de post atacağım arkadaşlar. Postu da Instagram'da paylaşırım. Instagram'da story olarak da böyle şekilde atabilirim. Bir dakikalık olmaz ulan, bir vlog halinde atayım aslında ya. <clears throat> Yukarı aşağı gidip geleyim. Sizlere de hazır böyle bir içerik çıkmış olsun. Yukarının halini de göstereyim ben sizlere. Zaten kapımın önünü görüyorsunuz. Halimden de göreceğiniz üzere. Şöyle normalde böyle bir şey asla yapmam. İşte <clears throat> benim sokak bu halde görüyorsunuz. Acayip derecede kar da geldi. Şöyle bir şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle şekilde aşağı yukarı çık-, inim çıkayım. Görüyorsunuz. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şu ayaklar da böyle. Umarım inşallah gösterebiliyorumdur. Böyle şekilde bir de vlog halinde yapayım dedim. iki dakikalık, üç dakikalık bir şekilde olsun. Geçen senekinde de böyle bir şekilde olmuştu ama çekememiştim. Şimdi post halinde de çekeceğim. <coughs> beş dakikalık video olsun. Ondan sonra bakacağız. Neler olup bittiğini göreceğiz. Ama inanılmaz derecede kar yağdığını söyleyebilirim.
İşte kendimi de gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şöyle de göstereyim ben sizlere. <clears throat> Mahallemi zaten biliyorsunuzdur ama şöyle de göstereyim. Telefon bayağı bir ıslaklık yedi bu arada. Şöyle de geniş açıyla göstereyim ben sizlere. iki bin yirmi beşin Altay Kar Fırtınası diye herhalde buna deniyor. Provası mıydı neydi? Heh. En azından <coughs> burada öyle bir şey yok. İşte kar göstergesi de böyle bir şekilde. Bu da böyle kar. Altay Kar Fırtınası diye herhalde buna deniyor. Post atacağım. Buradan da post atacağım. Üst üste postlar gelecek. Instagram'a değerli takipçilerim, değerli kardeşlerim. YouTube'a da aynı şekilde atacağım. Ama şimdi değil. İlerleyen zamanlarda atacağım. Atacağım zamanı biliyorum. Attıktan sonra zaten sizlerle buluşmuş olur. Ama Altay Kar Fırtınası denen olay büyük ihtimalle sona ermiş olur. Ben bu videoyu gönderdiğim zaman. Diğer tarafa da bakacağız ama diğer tarafa da göstereyim kısa isterseniz. Şöyle bir şekilde şöyle de yol göstereyim. Arkadaşlar sizlere. İki dakika hatta isterseniz bir ön sezi yapalım. Uzatmışken bir altı dakika yedi dakika uzatalım. Bunu biliyorsunuz. Anlatmamıza bile gerek kalmıyor. Şöyle şekilde direkt kendimi göstereyim. Ulan ne? Az önce bütün karı yedik. Yine yemeye devam ediyoruz. Bizim mahallenin de böyle bir yeri var. Arkadaşlar YouTube için çekiyorum bunu. Normalde herkes kendi kamerasıyla çeker. Ben de cep telefonuyla kayda giriyorum.
Böyle bir postu böyle bir havada bir daha göremem herhalde. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, şöyle gösterebiliyor muyum? Herhalde görmüşsünüzdür. Biraz daha ileriye gidelim. Oradan da bir post çekeriz. Ondan sonra gideriz artık yavaş yavaş videoyu sonlandırmaya. Çok kötü. Uf. Çok kötü koku da geldi. Şöyle yapayım. Arkadaşlar sizlere gösterebildim mi? Ulan çok da kar suyu yedik ama şöyle değil mi? Gördük mü? Evet. Gördünüz. Benim kar buzulim böyle şekilde. Şimdi geri dönüyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir on dakikalık daha yapmaya niyetim var. Geçenlerde çok e, düşük olmuştu. Yapamamıştım. Bu sene nasip oldu diyelim. E, Altay Kar Fırtınası denen bir olay var. <coughs> Herhalde onu yaşıyoruz şu anda. Ya da provasında yaşıyor da olabiliriz. Ama buraya bir türlü belediye bakmıyor. Buraya belediye de bir türlü gelmek bilmiyor. Neyse arkadaşlar, her neyse kısa bir görüşme vardı. Onu gerçekleştirdim. Onun için kapatmak durumunda kaldım. Dediğim gibi ee, şimdi kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. En azından sekiz dakikalık bir video oldu. Temiz bir video oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.